Merhabalar, Kafa Dengine hoş geldiniz. Bugün ışık konusunu konuşacağız. Işığın görsel sanatlarda, sinema filmlerinde, beğendiğimiz filmlerde nasıl bir önem arz ettiğini ya da neden önem arz ettiğini biraz çözmeye çalışacağız, biraz anlamaya çalışacağız. Ama bunu yaparken ışığı pek çok yerde anlatıldığı gibi böyle teknik, bilimsel yönden açıklamaya çalışmayacağız. Çünkü bunu çok layıkıyla yapan pek çok kaynak var ve bu mesleki bir şey. Dolayısıyla biz bunun hem sanatçı için hem de özellikle de seyirci için etkisi üzerinde biraz konuşmaya çalışacağız. Ama tabii bunu yapmadan önce de genel anlamda bir ışığın çerçevesini çizmek gerekiyor diye düşünüyorum. Işık özünde fizyolojik bir olgu, fiziksel bir olgu ve ışık bir enerji biçimi. Bir enerji kaynağından çıkan ışınların, fotonların taşıdığı enerjinin bizim ölçebildiğimiz bir takım değerleri var. Bunları nanometrik olarak ölçüyorlar. Teknik kısmı bu. İşte o çok girmek istemediğim. O nanometrik değerler bizim için daha sonra konuşacağımız renkleri oluşturuyor. Fakat biz şimdi daha çok ışığın kendisinin varlığı, yokluğu ya da açıları ve tonu ne kadar etkiliyor bizi? Oraları konuşmaya çalışacağız. Işığın tonunu ölçmemizi sağlayan birimimiz var. Kelvin birimi. Adının Kelvin olmasının sebebi Lord Kelvin diye bir adamın bulmuş olması. Bu ölçü birimi bizim için şu yüzden önemli. Aslında insan dediğimiz canlı binlerce yıldır evrim basamaklarını çok hızlı geçen ve çok hızlı ilerleyen bir canlı değil. Biz mağara adamından çok farklı değiliz. Mağara adamının fizyolojik yapısı, etkilendiği şeyler, algısı her neyse elbette aynıyız ama felsefi olarak çok şey değişti. Teknolojik olarak çok şey değişti ama o teknolojiye bizim uyumlanma ve verdiğimiz cevaplara dair ilişkilenme biçimimiz çok da değişmiş sayılmaz. Dolayısıyla ışık bizi mağara adamın etkilediği gibi etkiliyor. Biz de mağara adamı kadar karanlıktan hala korkuyoruz. Aydınlık da bizim için hala o kadar ferahlık veriyor ve de bir takım şeyleri görülür kıldığı için anlam yaratmamızı sağlıyor. Karanlık da başka bir anlam tabii ki yaratmamıza sebep oluyor. Korku. Mesela buna dair hemen bir örneğim var. Güzel de bir örnek. Rüyanızda düşersiniz ve düştüğünüz anda da uyanırsınız. Herkes bu rüyayı görmüştür. Diyor ki bilim adamları, bu bize D N A kodlarıyla aktarılmış bir hafıza aslında. Diyorlar ki ilkel insanlar karanlıkta geceleri vahşi yaratıklardan, avlanmaktan, yenmekten kurtulmak için yüksekte uyumak zorundaydı. Uyurken de haliyle insan hakimiyetini kaybediyor. Ağaçtasın ve uykuda dönüyorsun ve düşüp ölüyorsun. Ya da düştüğünde bir yerini kırıyorsun. Dolayısıyla bu korku içeren bir hafıza ve D N A koduna işlenmiş bir hafıza. Diyorlar ki rüyalarımızda biz aslında bunu görüyoruz. Karanlıktan da aynı sebeple korkuyoruz. Karanlığın verdiği belirsizlik de insan denen canlıyı öyle korkutuyor. Ateşi bulduk, yakıyoruz, yemeğimizi pişiriyoruz falan ama sadece bir şeyi pişirmek ve ısınmanın dışında ateş aynı zamanda bir koruma da sağlıyor. Ateşin yandığı yere yırtıcı yaratık çok yaklaşıp da seni alamıyor. O yüzden de bir güven ortamı var. Bir de onun yaratmış olduğu ışığın bir Kelvin derecesi var. Kelvin derecesi de aşağılarda bir yerde. Kelvin derecemizi belki buralarda bir yere yerleştireceğiz herhalde. Ya da şöyle diyeyim, burada görebilirsiniz Kelvin derecelerini. Kelvin düştükçe Işığın tonu sarıya ve turuncuya doğru kaymaya başlıyor. Bu bize işte o mağara adamının ateş başında hissettiği huzur anına götürüyor bizi. Isınıyoruz, karnımız doyuyor ve güvendeyiz. Ama Kelvin yükseldikçe soğuktayız, ateş yok, açık havadayız ve Kelvin çok yüksek. Çünkü bulutlu bir havadayız, homojen bir ışık geliyor, her yerde ışık var, bembeyaz, gözümüzü kör edecek kadar aydınlık ama Kelvin o kadar yüksek ki fiziksel aktiviteyle beraber üşüyoruz da çünkü ateş yok. Ve bir yırtıcı bize saldırabilir de. Agorafobya diye bir fobi var. Bir sürü modern insanın bir sürü fobisi var biliyorsunuz. Agorafobya da eski fobilerden biri. Tuz çölü gibi bir yerde hayal edin kendinizi. Tuz çölünün ortasındasınız ve uzaklardan bir yerden dört nala bir yırtıcı hayvan sizi avlamak için koşmaya başlamış. Görüyorsunuz tozu dumana katarak geliyor size doğru. Kaçabileceğiniz hiçbir yer yok. Nereye kaçarsınız kaçın. Yetişecek yani. Saklanacak bir gölge yok, bir ağaç yok, tırmanacak boşluk. Agorafobya böyle bir şey ve Kelvin yükseldikçe benzer bir duygu içeriyor bizde. Ya da böyle işte kuzey ülkelerinin kış havalarını eğer biz betimlemeye çalışıyorsak bir sanat eserinde Kelvin'i yüksek değerler seçmeye çalışıyoruz. Ya da böyle tatlı sıcak bir ışık istiyorsak da Kelvin'i düşürmeye başlıyoruz. Bunun bizim kullandığımız ışık kaynaklarında da şimdi karşılıkları var. Ampullerin üzerinde kutularda Kelvin derecesi yazar. Genelde karşılığı şeydir, daha böyle herkes anlasın diye beyaz, soğuk beyaz, sıcak beyaz, sıcak sarı falan yazarlar ama sarıya gittikçe huzurunuz artar evde. Bu genel bir yorum. Sadece benim yorumum değil ama özünde ben böyle düşünüyorum. Ki bunu aslında çok uzun yıllardır endüstri alanında, ticaret alanında, reklam sektöründe özellikle zaten kullanıyorlar. Sizi böyle mayıştıran, sizi dinginleştiren, dinlenme anına sizi yönlendiren ışıkların kelvinleri hep düşüktür. Sizi uyanık tutan, sürekli alarmda tutan, sürekli bir şeyler yapmanız gerekiyor hissi veren ışıkların da kelvini yüksektir. İşte hastanelerin kelvin derecelerinin yüksek olması boşuna değil. Kahve zincirleri sizin daha fazla orada vakit geçirmenizi sağlamak zorundadırlar. Çünkü sürümden kazanırlar. Siz öyle bir kahveyle para kazandıramazsınız. Üç tane, beş tane kahve içmeniz gerekiyordur. Orada bilgisayarınızı açıp, kitabınızı açıp vakit geçirmeniz gerekiyordur. E bunu yapmak için de o ortamın sizin ev gibi bir atmosferi olması lazım. O yüzden Kelvin'i düşük tutarlar. Herkes gidip bakabilir. Yani bir fast food zincirine gidin. Bembeyazdır ışıklar böyle. Neredeyse floresana yakın ışıklar vardır. Çünkü sizin orada derhal bir menü yiyip gitmeniz lazım. Yeni müşteriye yer açmanız lazım. O sirkülasyon içinde orada siz yiyene kadar renkleri çok güzel göreceksiniz. İştahınız kabaracak. Kelvin yüksek, kırmızı kırmızı, sarı sarı öyle gördünüz, karnınız acıktı, gittiniz, yediniz, doydunuz. Işık anında rahatsız edecek ve gitmeniz lazım. Ben şey diyorum maalesef bizim insanımızın floresanla imtihanı diyorum mesela. Her yerde bir hani şey nedeniyle tercih ediliyordu eskiden tasarruf. Çünkü daha az elektrik yakıyor falan diye. E şu an bunun alternatifi var. L E D bazlı bütün ışıklarda Kelvin'i düşük olan sarı ışıklara da ulaşmanız mümkün. Aynı parayı yakıyorlar.
Aynı hani tasarrufu sağlıyorlar aslında ama benim insanım neden bilmiyorum o eski şeyden vazgeçemiyor. Yine beyaza gidiyor. Her yer tuvalet gibi, hastane gibi falan filan yani. Hani şehirler arası otobüs terminalinde girdiğiniz bir tuvaletin ışığıyla aynı evde oturuyorsunuz. Korkunç bir şey bu. Ya korkunç bir şey bu. Neden yapıyorsun arkadaşım kendine bunu? Ve test ederek aslında bunu çok rahat bulabilirsiniz yani. Çok kolay yapabileceğiniz bir şey. üç saat Kelvin'i düşük sarı tungsten ampul dediğimiz eski tip ampuller ama şimdi onların ledleri var işte. Sarı ışık yazıyor. Kelvin'i de bu arada üç, iki bin sekiz yüz Kelvin. İşte iki bin beş yüz Kelvin o çok düşüyor. üç bin iki yüz Kelvin'e kadar okey. Sarı ışık falan. Ama üç bin beş yüzün üzerine, üzerine çıkmaya başladığınız anda o artık hani dört bine kadar iş ışığı tamam çalışırsınız keyifle. Ama dört binin üzerinde yani şeydir, huzursuzluk verir. Kamera kullanan sinemacılar şunlar bunlar bilir genelde. Hatta evlerinde de insanlar bilgisayar ekranından fotoğraf çekmeye çalıştıkları zaman titrediğini görürler ekranın. Yani sabit değildir o, çizgiler vardır. Dolayısıyla o titreşim, o dalga boyu özellikle yüksek Kelvinli ki ekranlarımızda mavi ekran, Kelvin'i yüksektir onların. Yüksek Kelvin'deki o titreşimi objektif titreşim olarak algıladığı için çok rahatsız edici bir şey vardır. Aslında bizim kamera objektifimizin algıladığı o titreşim var ya, aslında floresan yanıyorken o titreşim yine geliyor. Sadece bizim gözümüz onu algılayamıyor. Ama yani beynimiz algılayamıyor ama gözümüz algılamaya devam ediyor. Bilinçaltında bizde sürekli titreyen bir şey var. O yüzden herkes böyle bir abi ortam çok gergin falan oluyor. Yani o ışığı düşürün, Kelvin'i düşürün ne olur. Yani <laughs> hakikaten çok fark edecek. Ya çok daha mutlu insanlar olacağız. Filmlerde de bizi yönlendirmek için bu çok güzel bir şekilde kullanılır. Stüdyoda çekilen ama Mısır'da geçen bir film var. Aynı filmde Mısır'dan kutuplara gidiliyor. İşte Indiana Jones'lar mesela Pinewood stüdyolarında çekiliyor ama beş dakikada değişiyor bütün atmosfer. Orada Kelvin dereceleri de değişiyor. Çünkü aslında dünya üzerindeki her bir coğrafi bölgenin güneşin açısı nedeniyle farklı bir atmosferik yapısı var ve farklı bir Kelvin değerine sahip. Sadece ona bakarak biz onun Mısır olduğunu düşünüyoruz. Çünkü konu sadece piramidi koymak ya da Mısırlı kıyafetleri giydirmek falan değil. Oradaki ışığı da ona göre belirliyoruz. Bunun dışında tabii ışığın açıları da çok önemli. Işık tasarımı alanında gölgelerin de hesaplanması çok önemli bir şey. Çünkü dramatik bir metinde, şimdi tiyatrocu olarak konuşacağım. Sahnede önde bir oyun gerçekleşiyorken perdenin arkasında belli belirsiz gizlide izleyen hain bir adamın o belli belirsizliğini vurgulayan şey onun gölgede olmasıdır. Yarı gölgede olmasıdır. O gölge aslında bir söz söylemenize gerek kalmadan o adamın hain bir adam olduğu algısını hemen yaratır. Bak gizlide saklıda bir şey karıştırıyor. Dolayısıyla ışığın varlığı ve yokluğu, yani şiddeti, ışığın açıları ve de ışığın tonlaması, yani Kelvin dereceleri pek çok filmde bizi bir yerden bir yere götürme anlamında çok etkileyici bir silah olarak kullanılır. Bazı yönetmenlerde de bu Kelvin derecelerini ve tonları kullanmak bir kimliğe dönüşüyor. Bununla ilgili detaylı e, açıklamaları belki renk kullanır, renk bölümünü yaparken de konuşacağız. Renkle ilgili konuşurken de konuşacağız ama tonlamayı kullanan yönetmenin filmini gördüğünüz zaman aslında filmin yönetmeninin adını görmediyseniz bile bazen aa bu filmi bu yönetmen galiba çekmiş dersiniz. Çünkü o bir kimliğe dönüşür. Mesela David Fincher e, bu yönetmenlerden biridir. Ya da Ridley Scott. Bu da öyle, o da öyle yönetmenlerden biridir. Yani bir tonlaması vardır ve siz onu gördüğünüz zaman aa bu bu adamın filmi dersiniz. Ya da Wes Anderson mesela. Wes Anderson böyle çok renkli, çok simetrik sahneleri olan, arada pastel tonlarında olduğu sahneleri olan biridir ama hep bir puslu bir pastel renkler silsilesi görürsünüz orada. Sarımtırak, düşük kelvinli bir tonun eşliğindedir her şey. Hiçbir şey olduğu gibi, hiçbir nesne, hiçbir kostüm olduğu renkte değildir aslında. O bir filtredir ve o tonu seçer. O tonu seçtiği için de siz o filmi görünce aa bu Wes Anderson filmi dersiniz. David Fincher için konuşacak olursak da hep böyle soğuk, dramatik, ürkütücü ya da Kelvin'i yüksek ışıklar kullanır. Gördüğünüz zaman bu David Fincher filmi dersiniz. Çünkü o ruh halini değiştiriyor. Bakın birisi daha sıcacık hikayeler ve komedi ve çok hızlı kurgularla anlatılan keyifli böyle karikatürümsü sahnelerin olduğu bir anlatımken orada Kelvin düşük. Diğeri daha bir dramatik, durağan ya da çok keskin sahnelerin olduğu, bizi böyle bazen irkilten konuları işleyen bir yönetmen Fincher. Onda da Kelvin yükseliyor hemen. Çünkü tedirgin edici bir durum var. Her an bir şey olabilir. Ortam çok gergin. O hissi de o tonlamayla belirliyor. Mesela David Fincher bunu yaparken bir yandan tabii ki şeyi de kullanıyor. Işık açılarını da kullanıyor. Işıklama tasarımı yaparken açıların da çok ciddi bir önemi olduğunu zaten bütün ışık tasarımcıları biliyor. Görüntü yönetmenleri, yönetmenler, herkes biliyor. Ama bunu seyirciyi ben nereye göndermek istiyorsam, seyircinin ne düşünmesini istiyorsam onu düşünmesini sağlayabiliyor mu dönüştüren şey bu bilgi aslında. Bu bilgiye sahip olan insan oturduğu yerden, karşısında oturduğu yerde o filmi izleyen insanı istediği duygu durumuna sokabiliyor.
Sizin mesela televizyonda veya sinemada çok yanlış ışık kullanmışlar dediğiniz bir şey oldu mu?
Hı hı. Oldu, olmaz olur mu? Hem de ne kadar çok oldu. Ama şöyle, şimdi bu böyle bir eleştiriye de girecek azıcık ama bizim coğrafyamızda üretilen işlerin çok büyük bir çoğunluğunda e, amaç genelde ağırlıklı olarak ticari olduğu için haliyle. Mesela harika bir dizi çekiyorsunuz. Bu dönem dizisi e, ve sağlam da bir senaryonuz var. Ama o dönemdeki atmosfer o olamaz. Yani o kadar parlak, o kadar cıvıl cıvıl ki her şey. İzleyen adam ona inanmıyor. Benim içinde bulunduğum bir projeyi söyleyeceğim. Ben bir dizide oynadım. beş ya da altı bölüm. Bu dizi Gavur'da çekildi. Gavur derken onu da söyleyeyim. Arada bir ben gavur kelimesini kullanacağım. Bunu hakaret ya da kötü niyetle kullanmıyorum. Hani rahmetli dayım Fransa'da yaşamış, okumuş bir adamdı. O böyle gavurdayken gavur gavur falan çocukluğumdan öyle kaldı. Ben böyle yurt dışı yerine gavurdayken diyorum.
Yurt dışında bir yerde çekiliyor. Bir yer dediğim yerde Rusya'nın Sankt Petersburg kenti ve harika bir şehirdir orası ve muhteşem ışıkların olduğu, muhteşem atmosferlerin olduğu. Şehrin kendisi müze gibi zaten. Öyle şehirler vardır, bulunanlar bilir. Gözünüzü kapatıp şöyle fotoğraf çekseniz o fotoğraf karesi güzel olur. Her şey güzel çünkü. Sarayda çekiyoruz. Saraylardayız yani. Hani böyle gerçekten mekanın kendisindeyiz. Lokasyonda çekiyoruz. Işık harika, atmosfer harika. Benim kendi telefonumla çektiğim fotoğraflar sanat eseri oluyor. Dizi bir yayınlandı. Ben orada oynuyordum. Lokasyon gerçek ama ben C G I zannettim. Bilgisayarla tasarlanmış yerlerde herhalde çekiliyor bu dizi derdim biliyor olmasam. Ben oradaydım, o saraydaydım. O saray o saraymış gibi görünmüyor. Çünkü denek gruba izletilmiş. Hani var ya böyle seçiliyor bir grup, önceden ön izleme yaptırılıyor. Dizi iyi mi değil mi? Reytingler hesaplanıyor falan. İşte çok karanlık bulmuş izleyici diziyi. Dolayısıyla bütün ışıkları köklemişler. Böyle binaların cephelerindeki o zayıf ışıklı pencerelere C G I ile ışıklar dayanmış falan böyle. Oranın ışığı o değil. Çünkü seyirci çok aydınlık istiyormuş. Seyirci mühendisliği diye bir şey var aslında. Biz çok bilmeyiz ama seyirci belirli bir süre aralığı boyunca sürekli siz ona neyi veriyorsanız beğenisi o düzeyde gelişir ya da aşağı düşer. Dolayısıyla verilen her şey çok aydınlık olduğu için atıyorum şu anda işte bizde bir dönem filmi çekiliyor, işte benim o beğenmediğim ışığın olduğu dizi çekiliyor. Sürekli aynı ışıkta parlak, herkes parlak. Ya arkadaş ben Orta Çağ sarayındayım. Hani gece orada benim tek ışık kaynağım gaz lambası, mum, yağ lambası, her neyse o dönemde kullanılan ışık kaynağı o, ya da bir şömine yanıyordur, onun da alevi geliyordur. Benzer bir dönemde çekilen başka bir gavur projesini izledim. Çok aynı hikayeler, taht hikayesi. Dizinin adı da Tudors'tu galiba. Çok gerçek. Çünkü adam saraydaki o hani meşalenin ışığı altındamış gibi, evet destek kullanıyordur, başka ışık kullanıyordur görünsün diye, ama o ışığın önüne öyle bir filtre koyuyor ki Kelvin'i düşürüyor, ediyor, bir şeylerle uğraşıyor ki ben onu meşale ışığı, yağ lambası ışığı gibi algılayayım seyirci olarak. Dolayısıyla bunu yapmasının sebebi tarihsel olarak her şeyin birebir olması da değil. Öyle de anlaşılıyor. Ha, dizi bu, tarihsel olarak gerçek olmasına gerek yok. Tamam da hikayeyi bizim inandırıcı bulmamızın birincil koşulu, insan dediğiniz yaratık yüzde seksen sekiz oranda mı, yüzde seksen iki oranda mı? John Locke diye bir filozof var. Onun söylediği bir şey bu. Gördüğüyle öğreniyor. Gerisi ek, yani işte işiterek öğrendiklerimiz, dokunarak öğrendiklerimiz, okuyarak öğrendiklerimiz, bunların oranları çok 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 düşük. Gördüğümüzle öğreniyoruz, gördüğümüzle inanıyoruz aslında. İnsanın birincil öğrenme biçimi bu. Gördüğün şey sana inandırıcı gelmiyorsa inanmıyorsun. Dolayısıyla Tudors dizisine inanıyorken bizim coğrafyamızda yapılan bir dönem dizisine ben inanmıyorum. Çünkü inandıramıyor beni. Yani konu reddetmek değil. Alsa ben seve seve izleyeceğim. Hasılı o içinde bulunduğum projede de çekim yaptığımız sarayda ben de cep telefonuna fotoğraflar çektim. Yani anı fotoğrafları çektim bir sürü. Onlar daha güzel dizinin kendisinden.
Yani gerçekten bana bunu soranlara da gösterdim. Bakın bu böyleydi. Bu da böyle. Çünkü seyirci böyle istemiş efendim. Yani çünkü orada atıyorum buradaki o dönem dizilerinde bir atıyorum işte ev tekstili firması sponsor olduğu için o tekstil ürünlerinin görünmesi gerekiyor. Dolayısıyla da o ışıklar patlatılıyor, açılıyor. Çünkü karanlıkta o algılanmıyor. Fakat bu işte toplu olarak, şimdi biz bireysel olarak umarım bir takım insanların böyle estetik algısını, estetik izleme lezzetini artırabiliriz ya da ne haddimize tabii ki herkes istediğini yapsın ama en azından bizim bu kafa dengi sohbetlerimizden denk düştüğümüz insanlar umarım buluruz ve onların keyiflerini de artıracak bir şeyler yaparız ama pek çok insan çoğunluk olarak o keyiften uzaklaşınca biliyorsunuz doğru ve gerçek kavramı çok böyle çetrefilli bir kavram. Çoğunluğun inandığı şeye doğru deniyor. O çoğunluğun inandığı şey bazen doğru olmayabiliyor. Işık konusu, renk konusu da benzer bir şey. Dolayısıyla ışıkla, renkle de biz, renk dediğim gibi sonraki bölümün konusu ama ışıkla özellikle bir seyirciyi e, alıp buradan şuraya koyabiliyoruz ve seyircinin ondan haberi bile olmuyor aslında. Başta verdiğim örnekteki gibi. Siz bir kahvecide altı saat oturduktan sonra oraya hangi ara gittiğinizi, niye oturduğunuzu fark etmiyor olabilirsiniz. Yani o an çok keyifli geliyor size ama oraya davet ediliyorsunuz aslında. Yani çekiyor. Bu doğada da böyle çalışıyor. Doğadaki bütün canlılarda da bir takım ışık ve renk kodlarına dair bir ya kaçmakla ilgili ya da yaklaşıp içine girmekle ilgili bir çağrı var her zaman. Ya işte bir kovalama ya da bir çağrı var. Yönetmenler, sinema yönetmenleri, sanat yönetmenleri, ışık ve renk konusunu, ışık tasarımcıları ışık ve renk konusunu bu şekilde kullanıyorlar. Sinema filmlerinde ışık konusuyla ilgili başta da söylediğim gibi teknik olarak yapılmış çok çalışma var ama ben bir sinema izleyicisi olarak bir filmi izlediğim zaman neden etkilendiğimi merak eden biriyim. Neden etkilendiğimi sorduğum zaman bulduğum cevapların en başında da o işin, o eserin atmosferik yapısı geliyor. O atmosferik yapıyı da ışık tabii ki de belirlediği için, genel anlamda ışık belirlediği için görülebilir kılan o karanlık alanları, kompozisyonu, aydınlık alan değerlerini belirleyen ışığın varlığı ya da yokluğu, renkleri belirleyen şey o, tonlamayı belirleyen şey o. Hikayenin temel anlamda derdini de birazcık anlatan o. Matrix filmini bununla ilgili ben bir örnek olarak verebilirim aslında. Matrix geçen bölümde de biraz bahsettiğimiz bir şeydi işte Joseph Campbell kahraman bağlantısı yüzünden ama bir yandan da haliyle bütün bu projeler ışık ve renk anlamında da çok belirgin bilgileri içeren projeler. Matrix'te mesela Wachowski'lerin seçtiği bir dil var. Işıkla ilgili ve tonlamayla ilgili seçtikleri bir dil var. Matrix'te yani aslında sanal alemde geçen tüm sahnelerde Finchervari bir yeşil ışık vardır. Böyle yeşil bir tonda gider, gider bütün ışık, ışıklar. Bütün o sahneleri siz izlerken hep bir böyle ağır bir floresan bombardımanı ve ışığı vardır gibi hissedersiniz. Hatta yeşilden sarıya doğru da kaçan bir tondur o böyle. Ve orada bir sanal dünya ayrımını görürsünüz şu yüzden.
Ne zaman ki birisi Neo gibi e, ensesindeki o işte jack'tan e, kablolar çekilir ve gerçek dünyaya döner. O gerçek dünyadaki hovercraft vari cihazların geçtiği tünelleri görürüz filmde. Bütün o karelerde burada her şey yeşil ve sarımtırak bir şeyken mavidir, mavi beyazdır. Yani aslında o iki dünyanın ayrımını biz izlerken çok fark etmemiştir eminim izleyici. Ama hemen inanırsınız oradan oraya geçtiğinizi. Çünkü ton değişiyor. Dolayısıyla aslında orası başka bir dünyaymış, burası başka bir dünya. Aslında izlediğin ekran aynı, oturduğun koltuk aynı, oyuncular aynı. Değişen şey evet kostümler, mekan ve bir de ciddi anlamda bir ton değişimi var. O ton değişimleri dolayısıyla Kelvin derecelerine çok önem veriyoruz. Dolayısıyla evlerimizde bile kullandığımız ışık kaynaklarını söylemiştim. Kutularında yazıyor şu kadar Kelvin diye. Bakarsanız düşük Kelvin seçtiğiniz ışıkları yaktığınızda böyle kitap okuyasınız, böyle bir acık kestiresiniz, kahvenizi alıp keyif yapasınız falan gelir. Yüksek Kelvin'in olduğu yerlerde de huzursuz olursunuz, keyfiniz kaçar. Bir sonraki bölümde de izlediğimiz filmlerde renkler bizi neden etkiliyor'ya bakıyor olacağız. Renk konusuna gireceğiz. Bir dahaki kafa denginde denkleşmek üzere. Hoşça kalın.